D vitamini bizim için neden bu kadar önemli?
Çünkü hem fiziksel hem mental hem de ruhsal sağlığımızı etkiliyor. Düşünün, antikanser özelliği var. Bağışıklığa çok iyi geliyor. Antiviral özelliği, diğer mikroplara karşı özelliği, bağışıklık. Özellikle pandemi durumunda biliyorsunuz çoğu ülkede D vitamini halka dağıtıldı ve kullanımları konusunda özellikle hep önerildi. Çok önemli bir özelliği daha var. Antidepresan özelliği. Yani depresyon ilacı kullanacağınıza D vitamini kullanın. D vitamini 80 ile 100 arasında tutun. O kimyasal sizin vücudunuzu yoran antidepresan ilaçlardan kurtulun. Gerçekten belli bir süre kullanıldığı zaman kan değerlerine yansıdığında kişinin psikolojisine de yansıyor. O üzgün hani emojiler bir anda gülümseyen emojiye dönüyor. D vitamini öyle bir özelliği var. Aynı zamanda romatizmal hastalıklarda günümüzde çok sık gördüğümüz fibromiyalji, kas romatizması, insanların çoğunda sabah enerji eksikliği, halsizlik, yorgunluk, unutkanlık, sindirim bozuklukları, gece dişlerini sıkıyor, bruksizm dediğimiz diş gıcırdatmayla birlikte kendini gösteren durumlar veya huzursuz bağırsak, huzursuz bacak sendromları, anksiyete, endişe, kaygı, bazen panik atakla bile kendisini gösteren pek çok branşı ilgilendiren semptomlar topluluğu aslında fibromiyalji. Buna da çok iyi geliyor. Doğru şekilde, doğru formda, uygun dozda kullanıldığı zaman D vitamini hem kasların güçlenmesi, fiziksel aktivitelerin daha sağlam bir şekilde yapılması, enerjinin artması, kişinin depresyondan korunması, panik atak, anksiyete, endişe, kaygıya da iyi gelecek. Aynı zamanda bağışıklık, hatta biraz önce söylediğim gibi kanser tedavisine de destek olacak çok önemli bir vitamin D vitamini.